Zaten benim hadi olsun. Görüşürüz şirinler.
Arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi hemen böyle kahvaltı hazırlığına girdim. Çocukları da etrafımda bir görseniz var ya, bıcır bıcır hepsi de o kadar tatlılar ki. Onlar tabii sever diye patates kızarttım onlara yumurtalı. Tost falan da yapıyorum şimdi. Öyle bakalım, kahvaltı hazırlığı devam ediyor. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın bebeğim?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Kahvaltı yapacağız mı beraber?
Yapacağız.
En sevdiğin şey neydi kahvaltıda?
Patates.
Patates yapıyor muyum ben sana?
Yapıyorsun.
<laughs> Ne?
Katmer. Katmer.
Katmer de var.
Evet.
Sen katmer seviyor musun?
Seviyorum.
Çok güzel.
Ama çok patates.
En çok patates. Tost seviyor musun peki?
Severim.
Tost da yaptım ben sana.
O kadar.
O kadar. Başka bir şey istiyor musun?
Severim.
Başka bir şey var mı sevdiğin?
Var ama onları unuttum.
Unuttun. Hatırlayınca söylersin. Tamam mı bebeğim? Sen?
Ben her şeyi seviyorum. Pervin abla ama ben taze fasulye toplamaya gidiyorum.
He?
Sonra birazcık topluyoruz taze fasulye böyle.
Evet.
Şey.
Fasulye nereden geldi bu olay merak ettim. Evet.
<laughs> Sonra
Nereden geldi fasulye bu olay?
İki tane maydanoz topluyorum. Dedim yiyorum.
Yiyorsun. Aa süpersin. Çok güzel bir yere bağladı yalnız annesi.
Marul da yiyorum. Yiyor. Sen de yıkanmadan yiyor.
Aa!
Koparıyorum, veriyorum, yiyor.
Ama olmaz ki tatlı.
Marul da yiyorum. Zaten yağmurda yıkanıyorlar.
Ha, ama yıkamadan yemeyelim değil mi bir tanem?
Ama bir şey yedim.
Bak kardeşin seni şikayet etti. Bir kere yedi mi tatlım?
Bir kere.
Tamam, bir daha yemeyecek bence.
Ondan sonra köfte seviyorum.
O zaman Oo çok güzel.
Öyleyse kahvaltıda senin sevdiklerin var şimdi.
Bakayım.
Değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi o zaman kahvaltı masasında biraz sonra sohbet edeceğiz beraber. Tamam mı oğlum?
Olur.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, benim misafirlerim gitti. Ben şimdi şu çaydanlığımı, pardon şunun içine limon tuz koyacaktım, unuttum. Şu çaydanlığımın içine çamaşır suyu döktüm. O orada biraz bekleyecek. Sonra şu kadar limon tuzunu da buraya atıyorum. Çaydanlığın içindeki kireçler o kadar iyi geliyor ki o. 1-2 dakika kaynadığı zaman içi pırıl pırıl. Hiç problem kalmıyor. Şimdi kenarda o kaynasın, temizlensin. Çamaşır suyundan da üstü temizlensin. Ben de şu limon tuzumu kenara koyayım. Sonra süt ve yumurta geldi bugün arkadaşlar. Hemen onları yerleştirelim sizinle beraber. Şöyle köylüden 2 tane kalmıştı. Bunları şöyle kenara koyayım ki önce bunları kullanırız. Sonra ben Nazife abla bu hafta biraz geç gelirim dediği için marketten dün eşime yumurta da aldırmıştım. Çünkü evde 2 tane kalmıştı. O da bugün geleceği tutmuş. Dedi ki hani ben geliyorum Pervin, kaç tane yumurta istiyorsun diye sorunca ben de hemen şöyle bir 30 tane yumurta istedim Nazife abladan. Geçen gün de bahsetmiştim size arkadaşlar. Onun köyde tavukları var. Tavuklara bakıyor. Oğlu bakıyor bildiğim kadarıyla tavuklara. O bir tanesi kırılmış. Hay Allah, şöyle bir tanesi. Meftah. <laughs> Neyse şu diğerlerini yerleştirelim. Bu da birazcık kırılmış ama. Oo, yapma. Neyse şöyle bunu da koyayım. O da gitti zaten. Şurayı temizleyeyim, geliyorum ben orayı. Şimdi geri kalan yumurtaları da halledelim. Yerleştirelim onları yerine. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi Nazife abla bugün gelemeyeceği için ben eşime dün 15 tane yumurta aldırmıştım. Ama neyse onları da kullanırız artık, yapacak bir şey yok. Poğaça, börek gibi şeylerde, bakın bu da çatlamış ama neyse o akmıyor. Yani böyle çok fazla kırık değil. Bunlar köylü yumurtası. Çocuklar marketten aldığımız yumurtayı çok severek yemiyorlar. O nedenle ben de böyle Zonguldak'a geldiğimizde Nazife abladan alıyorum yumurta. Sağ olsun o da getiriyor bana köyden. Şu şeyde İstanbul'da da böyle bir iki yer belirlemek istiyorum kendime ama işte bir sütçüm var orada. Bir tane sütçü belirledim ama şunları da en öne koyayım ki şunlar bir önceki yumurtalar. Onları önce harcarım. Öyle dediğim gibi orada da süt buldum kendime ama yumurta olayına henüz maalesef bulamadım.
Bakalım inşallah onu da bulurum. Neyse şunu hemen çöpe atayım. Bunları da dolaba koyayım. Geliyorum. Şöyle Nazif abladan süt de istemiştim ben. O bana süt de getirmiş. Sütüm kaynadı bile. Bunu hemen altını kapatacağım. Soğumaya bırakayım da bundan yoğurt yapacağım bakalım. Sabahki sütmüş bu. O kadar güzel kokuyor ki tazecik. Bu sabah böyle sağılmış. Böyle biraz daha şöyle kısıp da kaynasın. Ondan sonra kapatacağım. Şimdi bir 10 dakika kadar böyle altı sürekli yandı. İçinde şey var biliyorsunuz. Limon tuzu koymuştum. Limon tuzuyla bir 10 dakika kadar kaynadı çaycım. Şimdi içini göstereceğim size. Bakın buradaki çay lekeleri falan da komple gitti. Çamaşır suyu var sadece içinde. Biraz da bu şey var ya, sarı güç. Sarı güçten koydum içine birazcık. Pırıl pırıl oldu. Bakın kireçten eser kalmadı arkadaşlar. Bunu da yine çoğu bilenleriniz biliyordur muhtemelen de. Ben yine de paylaşayım. Yani kireçten eser kalmadı. Bunu ben 1-2 haftada bir yapıyorum. Yani böyle pırıl pırıl çıkıyor. Bence deneyin siz de arkadaşlar. Son halde bu şekilde iyice duruladım, temizledim, köpükledim. Koydum. Kurulamadım ama böyle biraz şey ıslak ıslak olduğu için tam net göremiyor olabilirsiniz ama şuradaki sarılıklar artık zamanla oluşan sarılıklar. Evet, çaycım tertemiz oldu. Hemen yoğurdumu da mayalayayım. Sütüm ılımış. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar yoğurdun içine biraz süt koydum. Sonra onu karıştırdım. Daha sonra tencereye döktüm. Şimdi bu tencereye de kapağını kapatıp fırının içine koyacağım arkadaşlar. Ben akşam gelene kadar mayalanmış olsun. Bu arada ben dışarı çıkıyorum. Bunu size söylememiştim. Netleşmemişti çünkü. O nedenle biraz sonra çıkacağım bakalım. Yemeğim var nasılsa dünden. Selam herkese. Evet arkadaşlar, ben misafirlerimi gönderdim. Daha doğrusu önce güne hastaneye giderek başladım. Benim 2 hafta öncesinden hastanede randevum vardı. Bundan bahsetmiştim önceki videolarda ama randevuma gittim. Ultrason çekildi. Hani ben endokrine gitmiştim biliyorsunuz bir ara. O dönemde endokrin beni ultrasona göndermişti. Ultrasonda sıkıntı var mı yok mu ona bakıldı. Çok şükür problem yok. Sorun yok. Yani o kadar bahsedeyim size. Öyle. Şimdi misafirlerimi gönderdim. Dünden yemeğim var. Bugün işte evi toparladım, temizledim, süpürdüm. İşte çamaşır falan attım makineye. Şimdi onları asacağım. Ondan sonra da kızlarla buluşacağız bakalım nasip olursa. Hatta geç bile kaldım. Yani çamaşırları asmasam da diyorum gelince de asabilirim. Hemen böyle üstüme bir şeyler çekip gitmem lazım. Çünkü neredeyse bir saate yakın telefonda konuştuk Şaziye ile.
Öyle işte yani vallahi bir saate yakın neredeyse Şaziye ile konuştuk telefonda. Ondan sebep de biraz geciktim işlerimi bitirmekte. Yani arkadaşımla özleşmişiz. Yani bir sürü de konu birikmiş konuşacak. Aslında çok yakınız ama telefonda da böyle ne yapıyorsun, ne ediyorsun olayı olunca biz hemen böyle arkası geliyor, uzun süre sohbet edebiliyoruz. Hani çocuklardan, evden, işten, güçten falan konuşabiliyoruz. Bir bakıyoruz ki yarım saat olmuş, 40 dakika olmuş, saat geçmiş yani. Yine aynı şey söz konusu oldu. Onun arkasını Ayşegül'le konuştum. Ayşegül aradı, canım benim. <laughs> Onlar da cumartesi gün için davet ediyorlar. Pervin dedi hani plan yapma, cumartesi gün için bizdesin dediler. Tamam dedim, olur yani sıkıntı yok. Ben severim öyle gezmeyi biliyorsunuz. Öyle arkadaşlar, onunla konuş, onunla konuş telefonda kızlarla buluşmaya geç kalıyorum artık biliyorsunuz. Bahsettim mi biraz önce? Etmedim herhalde. <laughs> Ya vallahi bahsettim mi bahsetmedim mi? O kadar çok şey konuştuk ki işte yok Şaziye'yle yok Ayşegül'le derken sabah biliyorsunuz işte arkadaşımla gitmeden bir sürü şeylerden konuştuk. Kafa şu anda böyle karma karışık. <laughs> Kafamın içi gerçekten karma karışık, bir sürü şey var yani gün içinde konuştuğum için. O nedenle size kızlarla buluşacağımızı söyleyip söylemedim vallahi hatırlayamadım şu anda. Biz şimdi biraz sonra çıkacağız, öğretmenin evine oraya gideceğiz. Orada Zuhal, Nazlı, Şahan, muhtemelen Feriha da gelecek. Feriha birlikte oturup sohbet muhabbet edeceğiz bakalım. İnşallah özleşmiştik onlarla da. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi evimi toparladım, temizledim. Yemeğim var dünden. Daha ne olsun artık çıkabiliriz. Hemen şöyle üstümü giyineyim, çıkalım. Daha fazla fırça yememem lazım. Vallahi Nazlı gebertecek, arıyor. <laughs> Nazlı beni arıyor. <laughs> Neyse ben ona döneyim, geliyorum arkadaşlar. Şöyle biz geldik. Arabamızı şuraya park ettik. Buradan doğru gidelim. Geç kaldık yine biliyorum ama yapacak bir şey yok. Evet biz şöyle geldik. Öğretmen evinde oturuyoruz kızlarla. Şöyle manzarayı size karanlık olmadan göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten burası mükemmel bir yer. Tam kafa dinlemelik. Evet ben arabamı park ettim. Öğretmen evinden kalktık. Şimdi Flamingo'ya geldik. Otoparka park ettim arabamı da. Şöyle kilitledim mi? Bir bakayım. Şimdi oldu. Kapının önüne koyabiliyordum normalde. Ama bu akşam dediler ki yasak. Ben de geçtim otoparkı park ettim. Şimdi kızlarla burada oturacağız bakalım. Nazlı ayrıldı bizden. Eve geçti.
Zuhal'le şeyde arkadaşı vardı yanında, o da ayrıldı. Şimdi bakalım birazcık da burada oturalım. Herkes yürüyor bakın. Vallahi yürüyüş yapıyorlar, ne güzel. Aslında şey diyordum hep, düzenli her akşam buraya gelirim. Burada yürürüm diyordum. Ha bir kere de gelip böyle nasip olmadı şurada yürüyüş yapmak ki benim evime çok yakın burası. Şurası da Flamingo bakın. Şimdi orada biraz daha oturacağız bakalım. Artık kalktık. Burada da çok güzel oturduk, sohbet ettik. Şimdi artık evlere dağılıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar biz kalktık. Şimdi dondurmacıdan da kalktık. Gerçi dondurma yemedik de sohbet muhabbet. Çocuklar sohbet ettiler. Onlar dondurma yediler. Biz de arkadaşlarımızla sohbet ettik. Zuhal yoktu. Nazlı da yoktu. Feriha'yla, Şahan'la birlikte güzel bir saat daha oturduk. Bir saat oturduk mu anneciğim?
Oturduk herhalde.
Yani bir saat, 1,5 saat kadar da oturduk. Şimdi otoparka geri dönüyoruz bakalım arabamızı almaya. Evet ben eve geldim, arabayı park ettim. Ardencimle karşılaştık.
Tabii ki beni gör.
Beni kahveye çağırdı. Arden bana kahve yapacakmış bu saatte. Şimdi Arden'le kahve içmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar 2 dakika durun, ben de size çekeceğim.
Söyle gel gel buraya gel buraya gel. Arden buraya gel.
Ben de size çekeceğim. Bir durun la.
Gel. Bizi mi çekeceksin? Çek bakalım.
Valla.
Yine mi çekeceksin bizi? Ne? Arden'in de kanalı diyemedim. Arden'in de kanalı var. Değil mi Arden?
Evet.
Ama onun iki çocuk kanalı.
Şu an 11 abone.
Gerçekten mi?
Valla.
Aa, şu an 11 abone olmuş bak Arden.
Ya 10 abone.
<laughs> Karar ver lan.
Ya 10.
Neyse geçeyim Gül ablada bir kahve içeyim. Gel dedi bir kahve içelim dedi. Bakalım. Geçelim. Girmeden önce şu güzellikleri size göstereyim.
O güzel oldu. Birinin elinde telefon, öbürünün.
<laughs> Gülay abla ne dedin?
Benim torunun elinde telefon, senin elinde.
<laughs> Ya valla ne yapalım?
Servo. Servis.
Canım.
10 abone.
Hepsine bakacağım şimdi. Önce şunları bir çekelim mi? Şu güzellikleri bir çekelim. Baksana şunların güzelliklerine.
Orada çekiyor.
<laughs> Biz böyle Gülay ablayla karşılıklı oturuyoruz. Evimiz karşı karşıya. Evin önüne arabayı park ettim. Arden'cim yakaladı beni.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biraz daha.
Bak Pervin TL'nin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Keserim bak sizi.
<sighs> Bu bir tehdit. Bu bir tehdit. Bu bir tehdit. Selam Gülay ablacığım.
Selam.
Senin için sakıncası yok diye çekiyorum.
Yok yok, benim için sakınca yok.
Heh, biliyorum. <laughs>
Ben zaten ünlüyüm.
Yere.
Ya anneanne.
O zaman öpeyim.
Ben kocamın ünlüsüyüm.
O kadar. Daha ne olsun?
Beni çektirmiyorsun.
Sen başka, ben başka şimdi.
Sen daha yenisin.
Sen daha yenisin bu işlerde. Sen biraz daha büyü, seni ben çekeyim.
Bak keserim dedim.
Resmen tehdit. Evet arkadaşlar, biz şu an Gül ablanın kapısında oturuyoruz.
Beni çeksene bir.
Seni mi çekeyim? Çektim.
Arkadaşlar bak tekrar söyleyeceğim. Bu sefer kesmem.
Tehdit etme bak.
Bu sefer yerim vallahi. Hem keserim hem yerim.
Seni herkes yer bence.
Ben
Bence seni yerler. Bu tatlılık sendeyken bence seni yerler.
keserim bak. Bak keserim.
<laughs> Şimdi Arden gördü ya bize, beni arabadan inince. Kurban olurum onu. Bana hiç selam vermeden geçmez. Beni görmezden hiçbir zaman gelmez. Kurban olurum. Gel Pervin teyze dedi. Kahve yapacağım dedi ama yapmadı kahve falan.
Ben dedim ama şimdi kırmızı araba ama dedim ki Arden dedim, Pervin teyzen herhalde dedim ya.
Arden. Senden önce, ha, Arden beni senden önce görmedi mi? Ha,
Bilmiyorum, o da bakıyordu böyle.
Abi ben el salladım.
evet.
Tam doğaçlama oluyor şu an.
Kurban olurum ya. Ne güzel.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Pervin teyzenin de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Dedi. Arden öyle söyledi.
Ve yıldırımları açmayı unutmayın.
<laughs> Neleri?
Yıldırımları açmayın.
Bildirimleri.
Bildirim yıldırım aynı.
Vallahi ben bunları hiç söylemedim şu an.
Yıldırım var o yıldırım.
Bildirim bildirim.
Öyle mi?
Bildim.
Ben onu şu ana kadar bir kere bile söylemedim.
Bildirim değil yıldırım.
Bilmiyorum çünkü. <laughs>
Yıldırımları açmayı unutmayın.
Bak siz anladınız Arden demek istediğini. Ben henüz <laughs> anlayamadım.
Arkadaşlar orada bir zil var ya. Onun en üstüne tıklayın. Orada böyle bir tane zil var, ona tıklayın.
Dedi. <laughs> Senin o suratını yerim.
Yeme.
Bizim Arden'le bir şifremiz var. Arden.
Efendim Pervin teyze.
Bu aramızda ama değil mi? Bu ne anlama geliyor? Bizim aramızda değil mi oğlum? Bitti.
Ne aramızdayız ama sen söyledin.
Aramızda ama. Ama ne anlama geliyordu? Aramızda.
Anlamı aramızda demek.
Anlamı aramızda. Tamam mı aşkım? Şimdi geçebilir miyim annene? Şurada bir güzellik oturuyor. Geçebilir miyim? Hadi geçelim.
Peki.
Da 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 da. Burada gördüğünüz güzelliğin de bugün evlilik yıl dönümüymüş. O kadar büyük bir tesadüf ki.
Evet.
Şimdi ben buraya geldim. Nagiş de şimdi geldi. Yemekten gelmiş. Sevgili kocasıyla.
Evet.
<laughs> Uzun uzun yıllar hep birlikte inşallah
Annem seni seviyorum.
Amin inşallah.
bir yastıkta bir tanem inşallah. Dedi ki Pervin abla geçen sene bugün burada hep birlikteydik yine. Biraz önce ben de senin aklından geçiyordum değil mi? Anlatsana.
Aynen, aynen.
Ya.
Geçen sene yine Pervin ablayla beraber nikahtan sonra yemek yemiştik. Sonra Flamingo dondurmacısı. Oradan da beni bırakmışlardı. Yine aynı şey oldu. Yemek yedik. Flamingo'dan doğru geldim. Yine Pervin abla burada.
Ya.
Aynı seneyi yaşamış olduk.
Çok temiz kalpliymişsin bebeğim ki tesadüf oldu ki ben eve çıkıyordum yani düşün.
Evet, çok şükür.
Evet.
Çok şükür.
<laughs> Çok güzel tesadüf oldu. Öyle işte bu güzel komşucuklarımla oturdum. Kahve içiyorum. Batın eve gitti. Eşim de geldi. Hatta onu da gönderdik şimdi eve. Biz de burada birlikte kahve içiyoruz bakalım arkadaşlar. Ondan sonra eve geçeceğim. Ellerine sağlık Gülay ablacığım.
Afiyet olsun, hepinizi bekleriz.
Ay canımsın.
Eve geldim arkadaşlar. Şimdi bugün yaptığım yoğurt olmuş. Fırından çıkarttım onu. Dolaba koymadan size de göstereyim istedim. Bakın hiçbir şekilde sarmadım, etmedim. Sadece mayasını koyduktan sonra fırına koydum. Kapağını da kapattım. O şekilde yoğurdum olmuş. Şimdi dolaba kaldıracağım. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğurdum çok güzel olmuş. Şimdi dolaba kaldırdım onu. Veda etmek için geldim size. Şimdi Gülay abla da oturduk, kahvemizi içtik. Muhabbet ettik, sohbet ettik. Gördünüz siz de zaten Nargiş'le falan. Bir saate yakın oturduk birlikte kapıda. Onun öncesi de arkadaşlarla beraber bu akşam yine çok güzel vakit geçirdik. Muhabbet ettik onlarla da. Bayağı özleşmişiz. Uzun zaman olmuştu, buluşamamıştık. Öyle arkadaşlar, güzel bir gün başladı. Güzel bir gün bitti. İnşallah devamı yarın olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrardan görüşebilmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.